Sultan Abdülhamid Suriye Üniversitesi'nin de kurucusudur. Wikipedia'ya Şam Üniversitesi diye yazdığınızda karşınıza ilk ağızda çıkan malumat şunlar: 1903 yılında açılan Tıp Fakültesi ve 1913 yılında kurulan Hukuk Fakültesinin birleştirilmesiyle 1923 yılında Şam Üniversitesi meydana gelmiştir. 1958 yılına kadar Suriye Üniversitesi adını taşımış, daha sonra bu isim Şam Üniversitesi olarak değiştirilmiştir. Burada 3 tarih dikkatimizi çeker: 1903, 1913 ve 1923. 1923 bizde Cumhuriyet'in kurulduğu yıl. Suriye Üniversitesi, ülkenin Fransız mandasına bırakıldığı Lozan Antlaşması'nda kesinliğe kavuştuktan sonra kurulmuş ki bu nokta önemli. Ama daha önemli iki tarih, 1903 ve 1913'tür. 1913 yılında Beyrut'ta açılmış bulunan Hukuk Fakültesinin öğrencileri, 1918'de bölgenin Fransızlarca işgali üzerine dağıtılacaktı. Gelelim 1903 yılına. Bilmeyenler öğrensin. Sultan II. Abdülhamid İstanbul Üniversitesi'nin kurucusudur. Bu üniversitenin 1901 yılında kurulduğu zamanki ismi, Edarülfünuncu Şahaneki Osmanlı'ydı. Marifperver hükümdar kimliği her geçen gün daha iyi anlaşılan Sultan II. Abdülhamid askeri ve sivil tıp fakültelerini desteklemiş, GATA'yı kurmuş, hatta Haydarpaşa'da bugün Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin kullandığı muhteşem binayı askeri ve sivil tıp fakültelerini birleştirmek maksadıyla yaptırmıştı. Derken 1903 yılında İstanbul dışında ilk tıp fakültesinin Şam-ı Şerif'te açılması gündeme geldi. İki gerekçesi vardı Şam'da bu okulu kurmanın. Beyrut'ta Fransızlar ve Amerikalılar tarafından kurulan tıp okullarının misyonerlik faaliyetinin önünü kesmek. Suriye'de ordu ve halkın tabip ihtiyacını karşılamak. Peki Düyun-ı Umumiye baskısı altındaki bir ülkede mali kaynak nereden bulunacaktı? Sultan Abdülhamid bu işi şöyle formüle etti. Muhtaç Girit muhacirlerine tahsis edilen ezebhiye rüsumu, yani kasaplardan kestikleri hayvanlar için alınan verginin büyük kısmını Şam Tıbbiyesi'ne tahsis etti. Verilen rapor ile Şam Tıbbiyesi'nin açılması arasında sadece 5 ay vardır. Bir tıp fakültesinin rekor denilecek kadar kısa sürede açılabilmesi, hele zamanın şartları düşünüldüğünde, devletin hala ayakta olduğunun en güçlü delillerindendir. Sultan Abdülhamid bir işi yaptı mı tam yapardı. Tıbbiyeyi binasıyla birlikte yapmaya karar verdi. Lakin binanın bitmesi zaman alacaktı ama ihtiyaç büyüktü. Bu yüzden Şam'ın Salihiye Caddesi'ndeki Ziver Paşa Konağı kiralandı. Sultanın Culus, yani tahta çıkış yıl dönümünde, 31 Ağustos 1903 tarihinde hizmete başladı.
Ziver Paşa Konağı'nda kimya, fizik, anatomi ve fizyoloji laboratuvarları kurulmuş, 6 yıllık eğitimin ilk 4 yılını burada eğitim görecek olan talebe, son 2 yılını yine Şam'daki Hamidiye Gureba Hastanesi'nde geçiriyordu. Şam Tıbbiyesi'nde doktor kadar sağlık mesleğinin olmazsa olmazı olan eczacı da yetiştiriliyordu. Bu demektir ki tıp fakültesi yanında eczacılık fakültesi de açılmıştı. 14 Ekim 1903'te resmi açılış merasimi yapıldı. Müdür Ferik Feyzi Paşa'ydı. İlk sene 25 talebe sınavla alınmış, bunlardan 15'i Hikmetki Tabiiye, tabiat bilgisi ve İlmki Arz, jeoloji derslerine başlamış, 10'u ise eczacılık bölümüne kayıt yaptırmıştı. Tıp fakültesi kendi binasına ancak 1914 yılında kavuşacaktı. Birinci Dünya Savaşı sebebiyle 1916 yılında Beyrut'a taşınan okul, Osmanlı Devleti'nin savaşı kaybetmesi üzerine 1918 yılında Fransızlarca kapatılacaktı. 15 yıllık tedrisat hayatında 240 tabip, 289 eczacı mezun etmiş olan Şam Tıbbiyesi öğrencilerine toplam 529 diploma takdim etmişti. Asıl ilginç olan nokta, okul Şam'da açılmış olmasına rağmen eğitim dilinin Türkçe olmasıydı. Osmanlı, şimdi yaptığımız gibi tıp terimlerini Latinceden değil, varsa Türkçeden, yoksa Arapçadan yeni kelimeler türeterek bambaşka bir yol izleyecekti, tıpkı İstanbul'daki askeri ve sivil fakülteleri gibi. İşte bu ihtimam sayesinde Şam'da yetiştirilen doktor öğretim üyeleri Osmanlı çekildikten sonra, Fransızların Latince tıp terimlerini dayatmasına direnmiş ve tıp sözlüğündeki mevcut Türkçe kelimeleri de Arapçaya çevirmek suretiyle yerli bir temele oturtabilmişlerdi tıp eğitimlerini. Hasılcı kelam, Suriye'deki tıp eğitiminin temelinde biz varız. Sultan Abdülhamid'in o silinmez damgası var. Elhamdülillah. Kaynak, Ekmeleddin İhsanoğlu, Suriye'de Modern Sağlık Müesseseleri, Hastahaneler ve Şam Tıp Fakültesi, TTK, 1999.